Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yahmilûnel arşe ve men havlehu yusebbihûne bihamdi rabbihim ve yu'minûne bihi ve yestağfirûne lillezîne âmenû. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif'in son günlerini yaşıyoruz. Ve bilhassa o gece ki Kur'an-ı Kerim'in tarifiyle Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr, bin aydan daha hayırlı olan bir geceye ulaşmak üzereyiz. Bu gecede kardeşlerim, meleklerin kendisine istiğfar ettiği bir takım insanlar vardır. Bu gece Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinin sağanak sağanak yağdığı bir gecedir. Ve o kadar çok melekler insanlara, insanlar için istiğfar ederler ki, müminler için istiğfar ederler ki Allah Celle Celaluhu onlara nazar eder. Melekler Cebrail Aleyhisselam'a soracaklar. Ey Cibril, bu kadar insan Allah'tan dua istiyor, bu kadar insan Allah'tan talepte bulunuyor. Allah Celle Celaluhu bunların taleplerini, arzularını, isteklerini yerine getirdi mi? Cebrail Aleyhisselam buyuracak ki, evet, Allah bu gecede bütün insanları affetmiştir. Allah bu gece meleklerin duası ile, istiğfarı ile bütün müminleri affetmiştir. Ancak dört kimse müstesnadır. Tabii kardeşlerim, melekler Müslümanlara dua ediyorlar. Az önce okuduğum ayette de öyle ifade ediyor. Kafir olana zaten melekler dua etmiyor. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشِ, arşı taşıyan ve onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler. Ve derler ki وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, Allah'ım iman edenleri bağışla ya Rabbi. İman edenler için melekler dua ediyor. Kafire zaten dua etmezler. Ayetin son kısmında da وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, iman edenleri cehennemden koru ya Rabbi diye dua ediyorlar. Ama Cebrail Aleyhisselam'ın ifadesiyle bu gece Kadir gecesinde dört kişi affedilmeyecektir. Birincisi kardeşlerim, Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, şarap içmeye devam edenler. Yani bu şaraptan kasıt her türlü sarhoş edici madde. Yani işte alkolün isimleri farklı, isimlerini zikretmeye gerek yok. Uyuşturucu maddeler dahil, bonzai, uyuşturucu, eroin vesaire. Bunların hepsi buna dahildir. Bunları içmeye devam edenler Kadir Gecesi affedilmeyecektir. Ama ne zamana kadar? Bakın Kadir Gecesi'nde Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hatta matla'il fecr. Fecir vaktine kadar. İmsak vaktine kadar. Ama bu şarap içen, uyuşturucu madde kullanan imsak vaktine kadar tövbe ederse onlar bu listeden çıkmış oluyorlar. İkinci madde ne? Anne babaya isyan edenler. Yani anne babanın meşru isteklerini yerine getirmeyenler, onlara karşı çıkanlar. Yani öyle bir zamandayız ki ne oldu bu nesile? Ne oldu bizim neslimize, çoluk, çoluk çocuklarımıza? Anne babalarını hiç saymayan, anne babalarına aşırı şekilde saygısızlık yapan bir nesil türedi.
Mümin evlat anne babasının meşru isteğini yerine getirecek. Yani mesela işte oğlum bana şuradan araba al. İmkanım yok. Ha, imkanın varsa yaparsın. Ama yoksa yapmazsın. Yahut anne baban sana kötü bir şey istedi, senden kötü bir şey talep etti. İşte git beni kiliseye götür, götürmezsin. Çünkü haram, yasak. Ama ben kiliseden çıktım, beni eve götür. Alıp seni onu götüreceksin. Meşru isteklerini, eve gitmek meşru, kiliseye gitmek meşru değil. Yani meşru isteklerini, Allah'ın yasak etmediği bütün isteklerini yerine getireceksin anne babanın. Bu gecede anne babasına isyan edenler affedilmeyecekler. Ama ne zamana kadar? İmsak vaktinde tövbe edene kadar, anne babalarının rızalarını alana kadar. Evet, anne baba çok merhametli, rahmetli ama Allah affetmez. Bakın buna dikkat edelim. Anne baba affediyor, merhamettir ama Allah adalet sahibidir. Anneni kırarsın, üzersin, tamam annen seni affeder, baban seni affeder ama Allah affetmeyebilir, buna dikkat edelim. Diğer maddede sıla-i rahimi koparanlar, akrabalık ziyaretlerini koparanlar, en azından arayalım. Akrabalık ziyaretlerini koparan, gitmeyen, gelmeyen, aramayan, sormayan, hal hatır sormayan kimseler Kadir Gecesi'nde bağışlanmayacaklardır. Dördüncü madde, Müslümanlara kin tutanlar, hiçbir sebep olmaksızın keyfi yere, sadece işte dünyevi arzular sebebiyle, istekler sebebiyle başka bir Müslümana kin beslemek Kadir Gecesi'nde af olunmamaya sebep olur. Dolayısıyla bu dört maddedeki kimseler, eğer bu hatalarımız varsa halen vaktimiz var. İmsak vaktine kadar, Kadir Gecesi'nde imsak vaktine kadar Allah bize mühlet tanımış. Bunları yapanlar eğer tövbe ederlerse Allah onları da affedecektir. Ancak tövbe etmezlerse bu kimseler Kadir Gecesi'nde bunlar affedilmeyecektir. Rabbimiz Kadir Gecesi'ni ihya eden, Kadir Gecesi'nde kendini Allah'a affettiren, Rabbinin rızasını yerine getirerek Ramazan-ı Şerif orucunu tutan müminlerden olmayı bizlere nasip etsin. Ramazan-ı Şerif'i bizlerden razı ve hoşnut eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.